6 Şubat'tan bu yana işte yaklaşık 2 ay geçti. Ağır hasarlı binaları yavaştan yıkmaya başladılar. Ondan sonra şey yapacaklar işte, toparlanma falan derken epey uzun bir süreci alacak gibi gözüküyor. Allah yardımcımız olsun diyelim abi. Yani bir Malatyalı olarak üzgünüz. Sıkıntılı bir süreç geçirdik. Rabbim herkesin yardımcısı olsun.
6 Şubat'ta Malatya'da Maraş bölgesine olan Hatay bölgesine deprem oldu. Malatya'mız %70 etkilenmiş. Bir Malatyalı olaraktan üzücü bir tablo. Türkiye Cumhuriyeti Devletimize gerekeni yapmasını talep ediyoruz. Çok üzülüyoruz. Devletimizin bütün el birliğiyle Malatya'mızı ayağa kaldırmasını talebinde buluyoruz. Yaşım 45 oldu. Ben böyle bir deprem görmedim. Devletimiz güçlüdür. İnşallah bir Recep Tayyip Erdoğan bir yılın içinde dedi ki konut durumunu yapacağım dedi. İnşallah reisimiz bunu yapabilir. Çok üzülüyoruz. Malatya sanki sahipsiz bir şehir gibi görüntüsü görünüyor. İnşallah Rabbim devletimize, milletimize bir daha böyle afatları yaptırım olmasın.